Meo, bravo kedi meo. Gel bravo bak. Sistemi ayarladım. Babam kuşları veriyor bak. Kapıyı da kapadım. Bak gel şimdi. Gel bakalım gel. Heh, gel. Bravo. Önce mamayı sana vereyim. Gel. Gel. Önce mamayı sana vereyim. Oldu mu? Gel. Evet, bekle. Hava gene soğudu. Evet, böyle. Evet. Evet, böyle. Bak mamayı açıyorum bak. Kendimi de kesmeden. Telefonu da kamerasını bozmadan. Hı. Diğer kedileri de kışkırtmadan bak geldi, bak açtım bak al. Gel pis pis. Al. Yumuşak şeyi al götür. Bravo. Bravo. Öbür kuşlar da yiyor. Tamam. Bu yumuşak şey. Ben seni götürürüm. Bravo. Bir kendine beklesin. Bu kadar kuş da aynen. Öbür kedi de yemiş şeyi. Başka kedi de var. Tamam. Bunun kalan parçaları. Hı. Bunu da ye. Al benim. Al, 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 al. Hı. Kuşlar da bir parti yedi. Evet, bravo. Bu kuşları da veririz. Yine. Bravo, götür dedi, götür. Aynen. O soslu kısımları sen ye, aynen. Aynen.
Hı. Siz bekleyin bakalım. Burada kara kışta çıkılmaz dışarı. Bu rüyaları da boş ver. O Almanca öğretmenini de boş ver. Aynen. 14 Şubat'ı da boş ver. Biz Mart ayındaki Ramazan'a bakalım dedi. Anladın mı? O rüyaları da gizlemiştim. Sadece kendi klasörümde duruyor. Aynen. Bize ne? Şu an için şeyde izdivaçtan dermişim. Ya da sevgililikten. Şuraya bakalım. Vazgeçtik. Belki de. Annem bize göre değil o işler öyle şu an. Aferin kuş. Kumru. İlk kumrular gelmişti burada 2015'te. Sonra güvercinler gelince kumrular azaldı. Bravo. Aferin kumru. Vereceğim, vereceğim. Zaten bunun soslu kısmı da bitmek üzere. Ondan sonra vereceğim, kuş oldu mu vereceğim. Sen kapıdan çıkma, ben şimdi öbür kediler girer. Öbür kediler girer olmaz aynen. Ha, bir de bir şey çıktı bir de. Ha, polis, jandarma şeysi oldu. O eksik al götür. Lastik patladı. Ha. Ambulansın orada herhalde. Ha. <laughs> Kuşlar da kaçtı. Ha, tamam dedi. Biz gene 5 dakikada bak onun öncesini düşün. Gene buluştuk yani bak. Hesap et. Şimdi bunları buraya koyayım. Hı. Bu sos kısmından da ya. Hı. Şimdi bu sos kısmı kalmadı bakalım.
Al şunu, bu şu şu şu. Bu iyi, şundan da ye. Şu kısmı. Bunu da ye. Bak burada var, bak burada burada. Bak burada, şurada şurada, bak burada burada bak. Bak bak burada burada bak hadi. Görmüyor. Bak buraya koyuyorum. Bak hadi bak. Bak. Buraya bak, buraya bak. Bak orada bak. Bak orada bak. Görüyorsun bak. Öbür tarafta. Bak burada burada bak. Bak burada burada ye. Bak orada orada ye. Bu. Bak orada neyse. Sen bilirsin kedi, bekle. O zaman bunları yerine koyayım. Orada sonra akşam mı gündüz mü sen mi yiyorsun veya diğer kardeşim mi yiyor? Annem mi yiyor? Göreceğiz. Yani kameraya koysak görürüz demiş. Ah. Güzel. Bu kadar bizi bunları bile zor kurdurduk burada. Tabi bize kamera koyacak, onu bilgisayara bağlayacağız. O zor iş. Ona da şükür. Kuşlar kuşlar gelen mi? Hı. 8 8 8 evet. Uğurlu sayı.